Efendim, e, Türk tiyatrosu adına iki önemli büyük kayıp. Önce Magazin burada efendim.
Kim, hangi kanal, nedir bu?
E, Türk tiyatrosu adına iki büyük kayıp. Önce Kenan Işık, hemen arkasından Genco Erkal, bir yaprak dökümü var. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Bu yaprak dökümünün ötesinde yani bir aydın dökümü var, insan kaybı var, değer kaybı var. Yani Kenan çok güzel bir dostumuz, arkadaşımız. Çok yıllar evvel kaybettik aslında onu. Ee, tekrar başımız sağ olsun. Ama Genco abi de yeni bir şekilde. Ya ben aslında e, Genco abiden e, özür dilememiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü verdiği mücadele, duruş, bu kadar enerji, e, insanın insan gibi yaşaması gereken bir sistemin oluşması için varını yoğunu ortaya koydu. Bizim için çok önemli bir temel taştır. Ve onu öyle bir hayata hazırlayamadık biz. Öyle bir hayat hazırlayamadık yani Genco abi. Genco abinin bu e, ülkedeki emeği başka bir durum. Yani sadece tiyatro olarak bakmıyorum olaya. Yani bir insanın yetişmesi adına baktığımızda bir insan yetişmesinin çok önemli bir noktası olan bir insan. Çok özel.
Kenan Işık'ın cenaze töreninde eski rol arkadaşlarından, oyuncu arkadaşlarının hemen hemen hiçbiri yoktu.
Şimdi Kenan benim arkadaşım, ben de yoktum çünkü ben yurt dışındaydım. Zaten bir kalp krizi geçirmiştim, sen değil.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Ben yurt dışındayım. Dün evvelsi gün geldim. Ee, Kenan'da, Kenan'a bir vefasızlık var bu anlamda. Yani çok fazla öyle bir şey girmek istemem çünkü benim konum değil. Magazine falan bir zaman girmedim. Girmek de istemem. Ama herkes kendinden mesuldür. Ee, kimin nerede ne kadar vefalı olup olmadığı kendine sorgulaması gereken.
on yıllık bir süreç vardı ya sanki abi. O süreçte sanki herkes kafasında öldürmüş gibi geldi bize.
Ama biraz da öyle oluyor. Yani bunu çok e, haksız ya da yapılacak falan gibi göz ardı edilir bir söz diye bakmayalım. Yani insan doğası bu. Yani bir sene, iki sene, üç sene falan bu on sene ve insanlar gözden ırak, gönülden ırak meselesini yaşayarak hayata katabiliyor. Yani e, Kenan'ı uyutulmaya başladığı anda demiştim, Kenan'ı biz kaybettik. Yeniden gelmesi bizim için büyük bir kazanç ve zenginlik olurdu. Yine e, Kenansız bir fukaralıkla yaşayacağız yani.
Peki efendim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Başınız sağ olsun.